Ayliyana Kayrolin Duwolf. Suç Allah'ın mı? Yoksa şeytanın mı? Bölüm 5. Bu durumda karşınızdakiler oruç tutmadıkları için suçlu mu olacaklar? Bütün insanlar oruç tutmuş olsaydı, İmtihana gerek kalacak mıydı? Birileri karşı gelmeli, birileri düzene baş kaldırmalıydı. Birileri bizleri zorlamalıydı. Ancak ve ancak o zaman ibadetiniz gerçek olur ve güçlü olurdu. Bir mücadele vermiş olurdunuz. Sizler ne yapıyorsunuz, oruç tutmadı diye insanları tekme tokat dövüyor. Hatta öldürüyorsunuz. Sonra da suçu şeytana atıyorsunuz, bisiktirin diyorum, sadece siz ve sizin düşünce yapınızda olan zerzavat topluluklarına, işte bu tiplere de bunu sormak gerekiyor. Oruç aç kalmak değil, nefsi terbiye etmektir. Bundan bile haberi olmayan cahil zümre karşısındaki tutmuyor diye yaftalanıyor. İşte şeytan da aynı şekilde kötülüğü temsil edecek ki iyiliğin bir anlamı olacak, hatta şeytan siz bütün günahlarınızı başka birine yükleyebilin diye bir sembol haline gelecek, asketizm felsefesinde bu var. Acı insanı güçlendirir ve insan kendini sınırlarına kadar zorlamalıdır. Kendinden vazgeçmelidir. Benliğini terk etmelidir. Buna da nefs terbiyesi denir. Kalkıp birine sen gerçekte kötüsün, tabiatında kötü olmak var derseniz, o kişi demek ki fıtratım buymuş, kaderime uygun davranayım diyerek kötülüğüne bir bahane bulabilir. İnsanlar kötü değil, şeytan onları saptırıyor. İnsanlar aslında iyi varlıklar, Allah bizi çok iyi yarattı ama şeytan bozuyor dersen bu durumda günah keçisi şeytan olur. Hiçbir şey değiştirmiş olmazsınız ama kişisel pişmanlığı kaldırmış olursunuz. Hani mahkemede söylerler ya, şeytana uydum hakim bey diye, işte aynen öyle bir durum. Bu o mahkemenin hakimi ben olsam, böyle bir tip karşıma çıksa, bu lafları bana etse diyeceğim şey ona şu olurdu. Aslı da senin cezan 10 yıl, madem sen şeytana uydun, bunları sana şeytan yaptırdı. O zaman benim kararım da şeytana uyarak 50 yıl oldu derdim. Bak bakalım bir daha mahkemlerde böyle laflar edebiliyorlar mı bu sahtekar it sürüleri? Şeytan suçlayabileceğiniz, ötekileştirilebileceğiniz bir varlık, lakin asıl kötü sizsiniz. Hatta sözde kutsal kitapta tövbe kapısı ölene kadar açık, Allah nasılsa affeder diyerek yemedik bok bırakmayan sizler gerçek şeytansınız. Böyle bir durumda şeytan Tanrı'nın özellikle kötü bir sembol haline gelsin diye yarattığı, böyle görev verdiği biri olur. Alında gerçek iyi olur. Çünkü şeytan kimsenin katlanmadığı kadar eziyetlere katlanmıştır. Binlerce yıldır lanetlenmiştir. Sonuçta Müslümanlar 1400 yıldır şeytan taşlamakla uğraşıyorlar. Daha önceki dinler olsun, mitler olsun, onlarda da bu tarz eylemler vardır.
Tüm kötülüklerin ona yüklendiğini bize tarihi belgeler gösteriyor. Gerek tasavvuf alimleri olsun, gerek felsefi akımlara göre de olsun durum hep aynı, şeytan sadece bir bahane, hatta yaratılmış en iyi bahane. Şeytan en büyük görevi yerine getiren ve en büyük zorlukları çeken bir varlık, dolayısıyla eğer cennete gitmesi gereken biri varsa bu şeytan olmalıdır. Daha derinlere inersek halas ilmine göre şeytan en büyük mümindir. Kur'an'a göre şeytan ben ateşten yaratıldım diyerek büyükleniyor. Kendini beğenmişlik yapıyor ve Adem'e secde etmiyor. Bu yüzden ego yaptığı için kovuluyor. İş tefsire geldiği zaman hani diyorsunuz ya bizim aklımız ermez. Siz gerizekalı mısınız da aklınız ermiyor? Neymiş bir bilene sormak lazım, alimlere sormak lazım, işte o bilenlerin sözde alim bozuntularının şeytanla alakalı söylediği şeyler şunlardır. Şeytan ben yalnızca Allah'a secde ederim dedi. İnsanda yaratılmış bir varlık ben yaratılmışlara boyun eğmem, ben yalnızca beni yaratan karşısında secde ederim. Şeytanın Allah'ın emrine karşı gelişi aynen böyledir. Zaten bu yüzden kovulmuş olmakla görevlendiriliyor. Çünkü en sadık olan oydu. Hristiyan teolojisinde de bu vardır. Lucifer yani Samuel Tanrı'yı en çok seven melektir ama kovulmuştur. Bu kovulma olayı bir tiyatro mu yoksa gerçekten olmuş mudur? Bunu anlamak için Kur'an harici kaynaklara bakmak lazımdır. Hepinizin bildiği gibi Azrail'in bu görevi almasıyla ilgili toprak hikayesi vardır. Durumlar aynıdır. Kısaca ilk defa duyanlar için bir değineyim. Allah insanları yaratmadan önce en uygun toprağı seçmesi için Cebrail'i görevlendiriyor. İnsanlar çamurdan yaratılacağı için git falanca yerdeki toprağı al ve gel diyor. Melek gittiği zaman toprak meleğe yalvarmaya başlıyor. Ne olur benden alma çünkü Allah'ın benden yaratacağı insanlar çoğalacaklar ve onlardan bir kısmı Allah'a isyan edecek ve cehenneme gidecekler. Ben hiçbir parçamın cehenneme gitmesini istemiyorum. Bunun için de Allah'a sığınıyorum. Allah'ım beni koru, ne olur hiçbir parçamı bu meleğe verme. Cebrail Allah'ın adını duyunca Allah'a karşı gelmeyeyim diyerek korkuyor. Her ihtimale karşı geri dönüyor. Daha sonra sırayla Mikail, İsrafil gönderiliyor ve sürekli bu gelgit işleri oluyor. Bir türlü melekler Adem'in yaratılacağı toprağı alamıyor. En son Azrail görevlendiriliyor, toprak alma dese de Azrail ben de Allah'a sığınırım. Allah bana böyle bir görev verdi ve görevi yerine getirememekten korkuyorum diyor. Toprağı alıp dönüyor. Burada Azrail diğer meleklere göre daha acımasız, daha disiplinli ve cesur. Azrail, bu göreve uygun bir şekilde yaratılmış, o toprağı aldıktan sonra insanların canını almakla görevlendirilmiştir.
Hatta Azrail insanlar beni sevmeyecekler, beni onları öldüren varlık olarak görecekler dediğinde Allah şöyle bir cevap veriyor. Merak etme, ben onlara hastalık göndereceğim, onlara türlü türlü belalar yollayacağım ve onlar ölümlerin sebebi olarak kazaları, hastalıkları bunun gibi şeyleri görecekler. Kimsenin aklına sen gelmeyeceksin, dolayısıyla kimse seni suçlamayacak. Gerçi Kur'an'a göre Azrail diye bir melek yoktur. Ölüm meleği ve ölüm melekleri olarak geçiyor. İş cuma hutbeleri olsun Ramazan'daki tvilerde dini muhabbetlere geldiğinde Azrail diyenlere ağzınız açık bir şekilde bakıyorsunuz, bu soytarılara cübbeli gibi tipler anlattığı zaman hoşunuza gidiyor. İşte bu yüzden Kur'an İslam'a ayrı, halkın inandığı İslam ayrıdır diye, ama anlayana tabii ki şayet şeytan da bu şekilde Allah'a olan saygısından Adem'e secde etmediyse sonra kötülüğü üstlenmekle görevlendirildiyse Allah şeytandan razı olsun demesi lazım. Bilmem anlatabildim mi şimdi suçlu kim? Allah mı, şeytan mı? Bir başka yazı diziminde görüşmek üzere, sevgi ve saygıyla kalınız.